Başkan yok ki, nerede, kim alsın ya? Başkan nerede ki alsın o aksiyonu? Başkan yardımcısı nerede? Sadece demeç vermeyi biliyorlar. Sadece demeç.
Kulüp 25 senedir bu kadar çaresiz kalmamıştır ya Galatasaray karşısında.
Oo, yayla çiftlik defans. Ne olacak ki?
Ya ben stat'taydım Furkan. Çağlar iki pozisyon Barış Alper'i tutmamak için Oğuz'a sesleniyor.
Evet.
Ben Mourinho'nun kesinlikle kovulması gerektiğini düşünüyorum. Ve Sergen Yalçın'dır benim adayım. Futbol görüşümün adayı. Sergen Yalçın gelsin. Güzel kadrosunu kursun. Kadro dışları olacaksa sen abi bir senede 3 Galatasaray maçını yenemiyorsan, hiçbir büyük maçı alamıyorsan bunun faturası birine kesilmeli. Ya futbolcudur ya hocadır bu. Bu aksiyonu Fenerbahçe camiası eskiden alıyordu ve alması gerektiğini düşünüyorum derhal.
Okan Buruk'a veya Galatasaray taraftarlarına sorsaydınız, deseydiniz ki ya bu maçta kimden çekinirsiniz, kim oynamasın? Herhalde söyleyecekleri bir numaralı isim Maximin olurdu. İki numara İrfan Can olurdu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama baktığımızda ikisi de sahada yoktu. Evet. Şimdi birazcık sizleri sakinleştireyim. Ben de kendi düşüncelerimi söyleyeyim. İşin her zaman tabii ki madalyonun iki tarafı vardır. Bir tarafı, bir yazı tarafı, bir de tura tarafı. Tura tarafından baktığımızda bundan yaklaşık lig başladığında, yani 7-8 ay öncesinde Mourinho'nun demeçlerine baktığımızda Türk Ligi'ni küçümseyen, Mourinho'yu Okan Buruk'u küçümseyen bir Mourinho vardı açıkçası ve bence Mourinho Türk Ligi'ni çok kolaylıkla kazanabileceğini, çok kolaylıkla şampiyon olabileceğini düşündü. Ve bilmiyorum, belki de kibirden kaynaklı Okan Buruk'u da çok küçümsediğini düşünüyorum. Gerek verdiği demeçlerde, gerekse yapmış olduğu bu sözlü oyunlarda, basın yoluyla söylediği sözlerle birlikte böyle olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir ikincisi genel değerlendirme, hani maçla alakalı değerlendirmeye gelecek olursam, Okan Buruk'a veya Galatasaray taraftarlarına sorsaydınız, deseydiniz ki ya bu maçta kimden çekinirsiniz, kim oynamasın? Herhalde söyleyecekleri bir numaralı isim Maximin olurdu. İki numara İrfan Can olurdu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama baktığımızda ikisi de sahada yoktu. Gideyim, ilk gol yenildi. İlk golden sonra birazcık bir şaştı gibi sanki.
Evet.
Ne yapacağını bilemedi oyuncular. Bir panik oldu. Herhalde bu ev sahibi olmanın da dezavantajı oldu. Sonrasında ikinci gol gelince bu sefer hani 34'tü yanlış hatırlamıyorsam. İkinci gol de gelince futbolcuların ayakları titredi.
Evet.
Ne yapacaklarını bilemediler ve farkındaysanız 3 pas yapamadılar. 3 pasta orta sahayı bu tarafını rakip sahaya geçemediler. Ne yapacağını bilemeyen Fenerbahçe açıkçası düzgün bir oyun sergileyemedi. Özellikle ilk yarıda. Ve Batucan'ın yorumuna katılırım.
Kesinlikle.
Gerçekten Barış Alper biraz daha mantıklı bitirişler, biraz daha mantıklı paslar kullanabilse gerçekten farka gidecek bir maçtı. Tarihi bir fark olabilirdi.
Senin lafını da dalayım.
Estağfurullah.
Neden kullanmadı biliyor musun? Çünkü T'yi aldılar, T'ye.
Evet.
Dedi ki ben bu pozisyondan zaten iki tane daha yaparım. Zaten geliyoruz biz kaleye. Hiç problem yok ki.
Hı hı.
Oo, yayla çiftlik defans. Ne olacak ki?
Ya ben stat'taydım Furkan. Çağlar iki pozisyon Barış Alper'i tutmamak için Oğuz'a sesleniyor.
Evet.
Kendi sola doğru koştu. Barış Alper 3. golü kaçırdığı pozisyonu hatırlayın.
Hı hı.
Gelişine vurdu ya havadan. Çağlar yukarıya koştu. Oğuz'a sesleniyor gel. Ve 7 dakika 45'te de Fred'e bağırıyor. Git buradan. Çağlar Söyüncü Fenerbahçe'nin komutanı olmuş. Ama sahada yoksun. Çok komik.
Bir diğer yorumum Çağlar'la alakalı olacaktı aslında. Çok iyi hatırladım. Teşekkür ederim.
İnanılmaz.
İyi hatırlatmış oldunuz bana.
Rica ederim.
Şimdi mesela yine dedim ya, Okan Buruk veya Galatasaray taraftarına sorsanız kim oynasın kim oynamasın diye. Oynamasını isteyeceği ilk isim de gerçekten Çağlar olurdu.
<laughs>
Çünkü kadroyu görür görmez bakın yani bir saat önce kadro açıklanıyor ya. Çağlar'ı gördüm, yemin ediyorum içim rahatladı. Hani bir Galatasaray taraftarı olarak konuşuyorum bunu. Hani siz de sinirlenmeyin. Hani sinirlenmeniz için söylemiyorum, asla şey olmasın.
Yok canım yok. Niye sinirlenelim ya?
Doğru söylüyorsun.
Ama işte mesela ben biliyorum ki hani ben de değil ya bugün yani 10 yaşındaki bir Galatasaraylı çocuk da bunu biliyor.
Niye sinirlenelim? Niye sinirlenelim?
Çağlar arkaya adam kaçırıyor. Yavaş, hantal. Bunu herkes biliyor.
Ya herhalde Barış Alper oh be demiştir yani. Cikku yok harika demiştir ya.
Değil mi? Evet.
Vallahi öyle demiştir.
Ben çok şaşırdım.
Sevinmiştir.
Ya dedim ne yapmaya çalışıyor? Niye böyle bir şey? Hani bir de şeyi düşündüm. Ya dedim koskoca hani Mourinho ya niye Çağlar oynasın? Vardır herhalde bir bildiği diye düşünüyorsun. Hani kafama takıldı. Ama neyse dedim ya bir bakalım ne olacak ne bitecek. Zaten ilk gol oldu. İlk gol öncesi bir uzun top geldi. Barış indirdi ya, hatırlarsınız ilk golü.
Evet, evet.
Ha dedim bak dedim belli ya bu maç böyle bitecek. Zaten ilk 10 dakikada 15 dakikada da Galatasaray'ın net bir biçimde maçı kazanacağı belliydi. Sadece ekstra olarak yani performanslardan eklemek istediğim harika performans olarak eklemek istediğim Osimhen'le Davinson Sanchez oldu. Fenerbahçe'den de bence gerçekten iyi oynayan sadece bir isim vardı. Sanırım bu konuda da hemfikiriz. Soldan sürekli bindirmelere kalkan
Hadi
adını hatırlayamadım.
neydi onun?
Balkan çocuk.
Szymański mi?
Yok ya hayır.
Yok şimdi
Yok mu
Kost.
sol bek.
42 tane ortanın 30 tanesini açan?
Kostic, Kostic.
42 tane ortanın 30 tanesini açan yok mu?
Kostic.
O işte.
Evet.
Kostic.
Kostic. Bir görevi var adamın. Sadece gidiyor sol kanata ortaya açıyor geliyor. Caner Erkin. Caner Erkin bile değil yani onu söyleyeyim.
Ya inan Caner Erkin bundan iyiydi ya.
Ama işte bir şey söyleyeyim mi? Takımda hiç kimseyi göremeyince en iyi o gözüküyor.
Doğru doğru. Çok haklısın. Ya ben İnan bir Fenerbahçe taraftarı olarak bak 7 yaşından beri herhalde hatırlıyorumdur.
Doğru, doğru, doğru.
2000-2001 Mustafa Denizli'de. Tabii o zaman 7-8 yaşındaydım. Yani Fenerbahçe camiası taraftarı bu kulüp 25 senedir bu kadar çaresiz kalmamıştır ya Galatasaray karşısında. Hatırlıyor musunuz ya? 3 maç oynanıyor, 3'ünde de eziliyorsun. Yani böyle bir yok, böyle bir süreç yok abi. Yani ben sana katılayım. Okan Buruk küçümsedin. Okan Buruk'ta da ama bir CV var Mourinho. Senin CV'nin Avrupa'da. Burada bu adamın bir CV'sine baktın mı? Bu adam futbolcuyken kaç kere şampiyon olmuş? Ne başarılar elde etmiş? Gitmiş Başakşehir'le şampiyon olmuş. Rize'yle, Akhisar'la kupa finalleri oynamış.
Akhisar Kupası.
Sen bir CV'ye baktın mı? Bu adam sıradan bir adam değil. Bu bir hata zaten.
Bu egoistlik zaten bizi bitiriyor. Egoist. Çok büyük egoist.
Egoist, egoist ve kibir abi. Kibir.
Kibir.
Bu kadar kibir olmaz.
Al the special one. Al. İçersiniz bol bol.
The Finish One benim için Mourinho.
Aa,
Bence Mourinho dublörünü getirmiş buraya ya da ikizi bence bu. Yani ben bu Mourinho'yu bilmiyorum. Başka biri gelmiş buraya. Hani emeklilikte yaşa takılanlardan mı buraya geldi bilmiyorum. Yani öyle düşünmeye başladım açıkçası. Görkem'e de katılıyorum. İnanılmaz bir Osimhen izledik. Bir de En-Nesyri izledik. Bak ben 10 sene kaç kere anlattım. Süper amatörde futbol oynadı, forvettir. Forvettim. Kendimi övmüyorum bak. Bir forvetin yapması gereken işler çok basittir ya. Osimhen bunu bize resmen eğitim verdi abi. Ne yapıyor? Taç oluyor. Taç organizasyonu. Taçı atılıyor. Osimhen çıkıyor defanstan, alıyor, dönüyor, kenara atıyor. Bak forvette ilk idmanda, amatör idmanda taç atışının taktiği budur. Bu Fenerbahçe'de bu bile yok. Osimhen ne yapıyor? Alıyor kenara, süpresi oluyor. Rakibi sürüklüyor. Rakibi sağa götürüyor, sola götürüyor. İndiriyor, oyunu rahatlatıyor. Bir de En-Nesyri'ye bakıyoruz, sağda yok. 15 kere topa değmiş. Yani herhalde 4'ü 5'i zaten önüne atıldı. Yani arada çok büyük uçurum var abi.
Santra.
Kalite farkı var.
Evet.
Ya,
Burada birazcık şey de var. Taktik çalışmama, umursamama. Ya ben gerçekten hayatımda bu Fenerbahçe'yi Galatasaray karşısında bu kadar böyle disiplinsiz, plansız, programsız hiç görmedim. Hani ben 30 yaşındayım.
hiçbir şey yok ya.
Bu arada hani görüntüm gözükmüyor ama 30 yaşındayım.
ya 2-0 yedikten sonra iki pas yapamadılar ya. O 2-0 oldu maç.
Evet, evet.
2 pas ya 3 pas yapamadılar bak. Alver yok. Alver gitti, defansa gitti, kaleciye gitti.
Evet.
Ya bıktık, bu ne bir ya ne organizasyon var. Ya hocam sen hiç mi çalışmadın? Hiç mi taktik vermedin? Ortada ne bir taktik var?
Hiçbir şey. Hiç.
Hiçbir şey yok. Bak Fenerbahçe taç taktiği yok.
Ya heh.
Korner taktiği yok. Free kick taktiği yok. Kaleci out dikerken Szymanski'ye falan dikti ya En-Nesyri Dzeko oynarken.
Bak biz evet.
İnanılmaz ya.
Bak sen çıplak gözle izledin. Sen daha iyi anlarsın. Sen anlat.
Ya bak ben size bir şey diyeyim mi?
Sen
Yani Mourinho bilmiyorum sağ kenarında ne yaptığını Fenerbahçe'nin hiçbir taraftarı anlamıyor ya. Bak gerçekten anlamıyor. Herkes şöyle dedi. Dakika 60 Tadic giriyor. Ya bunu 10 yaşında çocuk biliyor. Sen farklı bir şey yapacaksın ki iki maçtır yenemedin Galatasaray'a farklı bir şey gösterip bu maça farklı bir aksiyonla, taktikle çıkacaksın. Hani ne oldu abi Maximin? Ne oldu? Niye oynatıyorsun? Niye Maximin oyunu aldı yine yeniken hocam?
tükürdüğünü yaladın.
Ha?
Ne oldu?
Niye atıp tutuyordun Maximin şöyle idmana çıkmıyor, geç geliyor. Her zora düştüğünde Maximin oyuna giriyor. Bu yanlıştır. Bak bu taraftarın önüne futbolcuyu atmaktır. Sen akıllısın ama senden akıllı Fenerbahçe taraftarları da var. İrfan Can Kahveci oyuna girmiyor. Okan Buruk tutuyor çocuk. Koca İrfan Can Kahveci sahaya girmiyor, kavga ayırıyor. Ya yazık günah ya. Siz Fenerbahçe taraftarına dalga mı geçiyorsunuz Mourinho ya? Cenk Tosun ne yaptı abi? Bak bana anlat. Ben takıldım Furkan. Bu Cenk Tosun Mourinho'ya ne yapmış ya? Bir çıksın. O da mı Maximin gibi? İdmana mı çıkmıyor bu çocuk? Ne yapıyor? Sakatım mı diye oynamıyor. Adam çürüdü kulübede ya. Ya Dzeko'nun burnu yok. Kolu yok. Oyuna giriyor. Ya bu Cenk Tosun ne yaptı size kardeşim? Bu Cenk Tosun duvar olur. Top saklar.
Evet, onları güzel yapıyor.
Yandan kenarlara kanada çıkartır. Hiç mi izlemedi sen Cenk Tosun'u? Çık şu maça Cenk Tosun, Maximin, İrfan, arkasında Talisca. Ya bu kadar kolay ya. Ya bu kadar kolay. Yok. Hep bildiğini yapacaksın hoca.
Şimdi
Bak ben çok net konuşuyorum yani.
evet.
Mourinho'nun Türkiye Ligi kariyeri bitmiştir. Zaten ciddi bir ceza alacaktır. Sezonu kapatacaktır ya da 3-4 maç, 5 maç en az alır. Onun da zaten aklındaki düşüncesi oydu. Baktı atmosfere. Taraftar üstüme gelecek. Yönetim belki. Yönetimde ona kızabilecek bir kişi bence yok da. Yine belki bir tepki olacak. Gitti sıktı. Saygısızlık yaptı.
Evet.
Cezasını alacak. Tribünde ezecek. Olan Fenerbahçe taraftarını olacak.